Anne arkadaşlar yok ki.
Gel Ahmet Selim.
Tabak arkadaşlar.
Gel oğlum.
Bak baban ne yapıyor baban? Baban ne yapıyor? Yavaş. Bunlar ne Ahmet Selim? Bunlar ne?
Al anneye ver.
Anne bunlar pembe.
Al anneye ver oğlum.
Ver bakalım. Soğan topluyoruz biz, soğan.
Şu tere miydi?
Evet. Ahmet Selim. Biz nereye geldik?
Bak oğlum, bu ne bu? Tere.
Gel.
Biz nereye geldik oğlum?
Bahçeye.
Bahçemize geldik değil mi?
Evet.
Çok güzel değil mi bahçemiz? Bu çiçekler hangi renk?
Anne.
Şşt.
Pembe.
Evet, ne çiçeğiydi bunlar?
Bilmiyorum.
Şeftali çiçeği. Bunlar yazın şeftali verecek.
Tatlı.
Biz de yiyeceğiz onları, değil mi?
Bak oğlum, kaç tane soğan oldu? 1, 2, 3.
Ver bakalım.
Anne sana aldı baba.
Evet. Soğanları ne yapacağız?
Yiyeceğiz.
Evet, evimize gidip yiyeceğiz bunları. Soğan çok faydalı değil mi anneciğim? Evet, soğan yiyen ne olur? Soğan yiyen ne olur? Soğan yiyince ne yapacağız?
Güçlü olacağız değil mi oğlum?
Evet, güçlü olacağız soğan yiyince.
Gel Ahmet sen bunu sen çıkar hadi.
Ne?
Ay çiçeklerimize çok güzel şeftali çiçeklerimiz var.
Bunu sen çıkar. Oradan çek, bunu şuradan çek. Çek şuradan. Yapış tut burada. Çek bakayım. Çek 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 çek.
Çek hadi çek.
Çek oğlum.
Dibinden aferin oğluma, aferin.
Aferin sana. Anneye verir misin?
Ver bakalım. Ver ver ver.
Bunlar hepsi tere mi burada?
Öbürlerinin yanına koyalım.
Burada niye bu kadar çok tere var ya?
Orada kendisi kendiliğinden çıkmış. Tohumu dökülmüş oraya.
Toplayalım mı?
Toplarız sonra. Ahmet Selim. Hadi başka nerede soğan bal?
Gel oğlum. Hadi ileri gidelim.
Hadi soğan bulun hadi. Soğan bulun. Hadi babanla soğan bulun. Orada mı varmış?
Bir tane varmış değil mi oğlum burada?
Kim dikmiş bu soğanları buraya? Kim dikmiş oğlum?
Ayak dikmiş, ayak.
Kim? Kim?
Amin dikmiş anne.
Kim?
Amin.
Amin mi?
Evet.
<laughs> Allah anneciğim, Allah dikmiş.
Ayak dikmiş.
Evet. Anneannenle deden tohumunu, soğan tohumunu oraya dikmiş. Allah da büyütmüş değil mi? Değil mi oğlum?
Evet.
Hadi başka soğanlar bulun hadi.
Bak bir tane daha var.
Evet.
Bunları al bunu da. Al bunu da anneciğim. Hadi diğerlerinin yanına koyalım hadi.
Anne nerede?
Bak şurada ileride. Poşetin oraya götürelim hadi. Aşağıdan git, aşağıdan. Aşağıdan git.
Burada mı?
Evet.
Hadi bakayım maceracı.
Anne oğlum.
Evet hadi. Koy oraya hadi.
Anne babama gidiyor.
Aferin oğlum. Tamam.
Al oğlum anneye.
Onları da koy yerine.
Anne. Anne.
Hadi koy yerine gel. Hadi gel anneciğim.
Bak orada bebek soğan var oğlum. Sökelim mi?
Oraya atma. Ondan alır mısın onu? Şunların yanına koyacaksın anneciğim. <clears throat> Evet. Tamam.
Al bebeğim.
Basma. Bir tane küçük soğan bulduk. Bebek soğan. Ahmet Selim bak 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 burada bir sürü var. Gel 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 gel. Onları da toplayalım hemen. Hadi bak bak gördün mü bak.
Bunu çıkarak mı oğlum?
Burada kocaman var. Şeftali çiçeklerinin altında. Çok güzel.
Oo kocamanmış oğlum.
Onları yiyeceğiz, ne yapacağız? Evet. Kahraman olacağız. Süper kahraman. Hadi süper kahraman koy gel onu.
Tamam.
Hadi bakalım.
Nerede?
Koy oraya. İleri gitme. Baksana.
Bak oğlum burada bak. Gel bebeğim. Güzel çiçeklermiş.
Yine mi bulduk soğan?
Yok.
Bak bak bak. Buradakiler daha güzel.
Tamam.
Gördün mü? Çok güzel. Ne çiçeği acaba?
Aa!
Aa, düştü. <laughs> Çiçeğin üstüne düştün ya. Çiçeğin üstüne Acıdı mı?
Kopamadı be.
Bir şey olmaz. Sen kahramansın. Sen soğan yiyen çocuksun. Ver bakalım. Teşekkür ederim. Ay, teşekkür ederim. Ama sapından kopar anneciğim, sapından.
Anne bu mu?
Böyle aşağıdan kopar. Bence yeterli bu kadar. Çiçek dalında güzeldir. Ay çok güzel ya. Sen de çok güzelsin. Şeftali çiçeklerimiz de çok güzel. Bak kocaman, bak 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 kocaman bahçemiz var. Hepsinde şeftali çiçekleri var.
Anne senden alayım mı?
Ondan alma anneciğim. Şeftali çiçeğimizi kopartırsan meyve olmaz. Şeftali olmaz. Tamam mı?
Tamam.
O çiçekler dökülecek, sonra meyve haline gelecek. Yiyeceğiz biz de yazın.
Anne.
Ama çiçeği vurma, vurma anneciğim.
Anne geliyor, anne geliyor.
Üzülür, üzülür. Sana gelmez o. O toprağa birleşik. Çiçeği vurursan üzülür bebeğim. Bak bu ne biliyor musun? Bu ne? Bu lale olacak. Hani kırmızı laleler var ya böyle yazın görüyoruz. Basma, basma. Lale olacak onlar. Tamam mı? Kırmızı kırmızı açacaklar. Bak bak bahçemize bak, erik ağaçlarımız da var orada.
Babama gideceğim.
Hadi sen soğan bulsana, soğan. Hadi soğan bul bakayım. Ahmet Selim. Babası bak biz ileride kocaman soğanlar gördük. Bak orada da var.